Merhaba arkadaşlar, dershaneburada.com'dan Mustafa Hocanız. Covid'ti, kuraklıktı, oydu buydu derken sonunda kışı getirdik. İlk dönemi de bitiriyoruz arkadaşlar. Haydi hepinize hayırlı olsun. Notlar nasıl verilecek, yok EBA'ya girenden mi alacak falan bir sürü sıkıntı var hala. Umarım çözülür. Herkese gönlünce güzel güzel notlar gelir. Bizim için önemli olan şeyler bunlar değil arkadaşlar. Bizim için önemli olan şeyler konuları anlayabiliyor muyuz? Konuları hızlı bitirebiliyor muyuz? Bunlar. Ve devasa ünite, 4. üniteyi bu videomuzla bitiriyoruz. Sizlerden isteğim var arkadaşlar. Buradan sonra kalan 3 üniteyi toplasanız bir bu ünite etmez. O yüzden neredeyse biz yılı bitiriyoruz. Güzel. Bir, bir buçuk ay içinde yılı bitirmiş olacağız. Ama siz de sabırsızlıkla bizden yeni nesil soru çözümü istiyorsunuz haklı olarak. Bizim isteğimiz şu. Tabanımız sağlam olsun, konuların bir anlayalım, mantığını çözelim. Sonrasında zaten soru çözmeye vaktimiz olacak diye düşünmüştük ama sizden gelen bu yoğun isteğe de biz de dayanamadık. Mecburen size uyacağız. <laughs> Mecburen derken yanlış anlaşılmasın. Bunları sonrasında daha yoğun çözme planımız vardı. Şimdi başlayacağız. O zaman öncelikle arkadaşlar yine bu konu anlatımımızı bir nihayetlendirelim. Sizlerden bir isteğim daha var. Dördüncüde çok uzun bir ünite ve ilk konularını hatırlarsanız madde ve endüstrinin ilk konuları hep ezbere dayalı konulardı. O yüzden videolarımızı baştan itibaren her gün bir video olacak şekilde dördüncü ünitenin 3 kere izlemenizi tavsiye ediyorum. Yani birden başlayın 10'a kadar bitirin. Hop birden başlayın 10'a kadar bitirin. Hop birden başlayın 10'a kadar bitirin. Bu arada da izlediğiniz videolarla ilgili sorular çözün. Çok işinize yarayacak. Bir ay içinde bu üniteden, bu devasa üniteden soru kaçırmayacak hale geleceksiniz. Buna emin olun. Haydi başlayalım. Bugün son videomuz. Isı sıcaklığında son bölümü anlatacağız. Kısa bir video olacak arkadaşlar. Isınma ve soğuma eğrileri, suyun ısınma grafiğiyle bir başlıyoruz. Mesela arkadaşlar diyelim ki şimdi şöyle şu daha uzun, şurası eksi 30 derece. Ay ay. Buradaki eksi 30 derece ne olmuş? Isıyı aldıkça bu zaman diyor arkadaşlar, altında bir ısıtıcı olduğunu düşünün ve zamanla ısıtıcıdan geçen ısı miktarı artıyor ve ısı geçtikçe de sıcaklığın artan bir grafiğimiz var. Eksi 30 santigrat derecede buz arkadaşlar ısıyı aldıkça sıfıra kadar gelmiş. Şurası 0 derece. Peki bu birinci bölgede ne olmuş arkadaşlar? Şuraya da yazalım. Bu birinci bölgede buzun sıcaklığı artmış. Yani buzun T'si artmış. Peki ne olmuş? Eksi 30 derecede buz, eksi 30 derecede buz 0 derecede, 0 derecede buz haline gelmiş. Sonra biz hala ona ısı vermeye devam etmişiz. Ve ikinci bölgede arkadaşlar erime bölgesi burası. Farkındaysanız saf maddeler hal değiştirirken sıcaklığı değişmiyor. Sıfırda erimeye başladı ve gördüğünüz gibi sıfırda tamamı erimiş oldu. Bakın burada ilk erimeye başladığında %100'ü buzdu ve 0 derecedeydi. Sonunda %100'ü su oldu ve hala 0 derecede. Eğer uzaktan baktığınızda bir saf su birikintisi görürseniz, saf suyu da birikintisi nerede göreceksiniz bilmiyorum. İçi eğer arkadaşlar buz su karışımı varsa diyebilirsiniz ki kesinlikle 0 derecedir. Çünkü hem buz hem su iki hal bir arada hal değiştirirken olur. O da su için 0 derecedir. Tabi bir atmosfer basınç altında demeyi de ihmal etmiyoruz. Sonrasında ısı vermeye devam ettik. Ne yaptı? Isı vermeye devam ettikçe arkadaşlar titreşim arttı. Ve titreşimi artmaya başlayınca titreşim arttı, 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 arttı. Su moleküllerinin titreşimi arttı, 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 arttı. 100 derecelik titreşmeye başladı. Ve 100 santigrata geldi. 100 santigratın olayı ne? 100 santigrat derecede arkadaşlar artık suyun buhar basıncı, yani üstte buhar olup da aşağıya yaptığı basınç atmosfer basıncına eşit olduğu için kaynama başladı. Kaynama başlayınca arkadaşlar 100 derecede sabit kaldı. Ve 100 derecede sabit kalınca ne yaptı? Bir tamamı buhar olmak için harcadı. Bu enerji nereye gidiyordu? Bir önceki videoda anlattım. 100 derecede titreşen neydi bu arkadaşlar? Su molekülleri. Çok iyi titreştiriyorum değil mi? 100 derecede titreşenlere hala ısı vermeye devam edince bunlar birbirinden uzaklaşıyor. Hala titreşiyor 100 derece ama 100 derecelik titreşiyor ve hop uzaklaştı. Ne oldu arkadaşlar? Ne oldu? Çok iyi su buharı oldu. Yani gaz hale geçti arkadaşlar. Aynısını şurada %100 buzken %100 suya dönüşürken de yaptı. Orada daha az titreşiyordu. 0 derecelik titreşiyordu. Buzken suya geçince ne oldu arkadaşlar? O verdiğim ısı birbirinden uzaklaşmak için gitti. Değil mi? Hal değiştirme. Bakın sıcaklık artarken moleküllerin kinetik enerjisi artar. Bu titreşim. Eksi 30'dan 0'a gelirken, 0'dan 100'e gelirken kinetik enerji artar. Yazalım şuraya. Kinetik enerjisi artar moleküllerin. Ama hal değiştirirken aynı titreşmeye devam ediyor. Sadece aradaki mesafe değiştiği için bu arada da arkadaşlar potansiyel enerjiler artıyor.
Buraya kadar tamam. Ne yaptık? 100 dereceye kadar getirdik ve 100 derecede hepsini şurada %100'ü sıvı iken, suyken şurada %100'ü gaz oldu. Yani buhar oldu. Peki arkadaşlar. Sonrasında ısı vermeye devam edersek o 100 derecelik titreşim olur 130, olur 150. Artık yapamıyorum. Artar da artar. Sonu var mı? Yok. Ve belli bir yerden sonra da plazma hali dediğimiz bir hale geçer. Evet, şimdi bu aralarda ne kadarlık enerji vereceğimize bir bakalım. Mesela arkadaşlar birinci bölgeye dedik ya buzun ısınma bölgesi diye. Bu arada mesela biz işlem yaparken siz durdurup geri alıp o ne hangi bölgeydi diye bakabilirsiniz. Burada sıcaklık artışı var. Sıcaklık artışı varsa kinetik enerji artışı var. Bu ne demek? Titreşim artıyor. Ve formül ne arkadaşlar? Formülü yine bir önceki ünitede öz ısı konusundan çıkan bir formülümüz vardı. Öz ısı C. C buzun 1 gramını arkadaşlar, C buzun 1 gramını 1 santigrat derece arttırmak için gereken enerjiydi. Evet. Bir arkadaşınız yazmış, demiş ki grafikere kızma hocam. Gel de kızma. 10 yazmış. Şimdi arkadaşlar, pardon yanlış yere yapmışım. Grafikerimizin de günahını aldım. Hop yanlış. Ben onu C sandım. Şimdi arkadaşlar 0,5 kalori bölü gram santigrat nasıl yapılıyordu? Tamam, kızmıyorum. Şimdi nasıl yapılıyordu arkadaşlar? Şöyle okunuyordu. 1 gramını 1 santigrat derece arttıran ısı miktarı. Hatta arkadaşlar tam şurada ya da şurada çıkan o bir şey çıkacak şimdi, bir link çıkacak. Ona tıklarsanız bu öz ısı konusunu anlattığım videoya oradan ulaşabilirsiniz. Evet, şimdi burada arkadaşlar ne yapacağız? M çarpı C buz çarpı delta T formülünü kullanacağız. Bazı hocalarınız buna Macit demeyi seviyor. Macit kim ben bilmiyorum. Şimdi burada arkadaşlar ne yaptık? 10 gram çarpı 0,5 kalori bölü gram santigrat. Santigratı çarptık. Gramlar gitti. Kaloriler, santigratlar gitti. Sonuna kalori kaldı. Eğer ki Joule diye sorsaydı ne yapardık? Çok basit. 150 kaloriye ne yapıyorduk? 1 kalori 4 Joule alıyorduk ortalama. Çarpı 4 diyorduk. 4,18'de alan var. Eşittir 600 Joule de diyebiliriz arkadaşlar. Ne yaptık? 150 kalori ya da 600 Joule verince eksi 30 derecedeki 10 gram buzu 0 santigrat derecede hala 10 gram buz olarak tutabildik. İkinci bölgede ne yapıyoruz arkadaşlar? Hal değişim bölgesi. Yani 0 santigrat derecede arkadaşlar 10 gram buzu aldık ve 0 santigrat derecede 10 gram su yaptık. Fark ettiyseniz sıcaklık değişimi yok. Sıcaklık değişimi yoksa kinetik enerji artışı ya da azalışı yok. Ne var? Potansiyel enerji artışı var. Niye? Çünkü katıdan sıvıya geçiyoruz. Peki potansiyel enerjisine gitti bu ve bu potansiyel enerji arttı. Yine Önceki videoda ne anlatmıştık? Erimeyi falan anlatmıştık. L erime, L'nin nereden geldiğini de anlatmıştık. Latent'tı. Merak edenler izlesin. Burada arkadaşlar ne yapacağız? Burada sadece buraya giden ısı için M çarpı L erime yapacağız. Ve buz için erime ısısı, yani 1 gram buzu 1 gram su haline getirecek olan ısı 80 kalori. Gram bölü, bakın 1 gramına 80 kalori diye yazmışız. Güzel. Hangi buzu? 0 derecedeki buzu. Öyle eksi 50 derecedeki, eksi 10 derecedeki buzu değil. Yani bir zahmet bir önceki formülle onu eksi 10'dan eksi 30'dan 0'a getiriyorsunuz. Sonra erime işlemini başlatıyorsunuz. Formüller farklı. O zaman arkadaşlar 10 gramla erime ısısını çarptık. 800 kaloriyi de verdik. Ne işe yaradı? 800 kaloriyi verirsen sen buna 0 derecede 10 gram buz, 0 derecede 10 gram, şimdi kızabilirim işte. 10 gram su olur. Tamam mıyız arkadaşlar? Peki. Ha diyeceksiniz niye düzeltmiyorsun? Siz de haklısınız. Düzeltmiyorum sanıyorsunuz ya. Şimdi suyun ısınma bölgesi 100 derece su, 0 derecede suyu aldık. 100 derecede su yaptık. Hani biz artık su, şey yaptık. 10 gram buzumuzu 10 gram su haline getirdik ama hala 0 derecedeyiz ya. Tamam. Biz bunu alıp 100'e kadar çıkarabiliyoruz. Çünkü 100'de kaynama başlıyor. O zaman burada sıcaklık artışı varsa arkadaşlar o öğretmenlerinizin dediği maciti kullanabilirsiniz. MC delta T. Nereden geldi? Bunun mantığı ne? Kesinlikle bilmenizi istiyorum. Ne yapıyoruz? Önceki videolara göz atıyoruz. Şimdi MC delta T'de arkadaşlar ne oluyor burası? 10 gram çarpı C çarpı T. Fark ettiyseniz buzun öz ısısı, yani şu C için kullandığımız şey 0,5 kalori bölü gram santigrattı. Ne demek? 1 gram buzu 1 derece arttırmak için 0,5 kalori ihtiyaç vardı. Ama suda 1'e çıktı. Hocam aynı maddenin farklı hallerinin böyle olur mu ya? Oluyor işte. Arkadaşlar hatırlarsanız C öz ısı maddeyi bizi tanımlatır, ayırt edici bir özelliktir demiştik. Hallerinde bile ayırt edebiliyor bize. Fark ettiniz. Peki o zaman yine MC delta T'yi kullandık ve ne çıktı arkadaşlar? 10 çarpı 1 çarpı 100'den 1000. Hocam ne söyleyip duruyorsun, önceki videoyu izle, önceki videoyu izle, anlatsana diyorsun. Haklısın ama o zaman da bizim videolar 1 saat oluyor. Çok uzun video çekiyorsun hocam, izleyemem diyoruz o zaman da. Allah Allah. Ondan sonra tam yapıp fen lisesine gideceğim. Yani bilemiyorum, siz yeni nesil anlamak mümkün değil. Dördüncü bölge suyun buhara dönüşümü. Evet. Arkadaşlar artık Artık gaza dönüşeceğiz. Sıvı halden kaynaya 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 ne hale geçeceğiz? Gaz hale geçeceğiz. Biliyorsunuz kaynama 3 boyutlu buharlaşmaydı. Normalde buharlaşma her sıcaklıkta olurdu, her sıvıda, ama sadece üst bölgesinde olurdu. Ama kaynamada altlar da buharlaşmaya başlar. O buhar yukarı çıkınca böyle fokur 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 ağa kaynıyor dersiniz. Şimdi burada arkadaşlar 100 derece suyu biz 100 derecede buhar yapacağız. Yine sıcaklık delta T var mı? Yok. Delta T yok. Delta T yoksa MC delta T olur mu? Olmaz. Peki delta T yoksa kinetik enerji artışı var mı? Yok. Ne var? Potansiyel enerji. Hangi potansiyel? Titreşim aynı. Birbirinden uzaklaşıyor ve o yüzden çekiyoruz ya o enerjiyi. Verdiğimiz enerji oraya gidiyor. Potansiyel artışına gitti. O zaman arkadaşlar biz ne yapacağız? Direkt ML yapacağız bu sefer. M ile L'yi çarpacağız. Bakın bu sefer buharlaşma içinde 540 kalori. Uf, çok büyük sayı. 540 kalori. 4 ile çarpın 2160'tan fazla Joule. Oho. Yani bakın 1 gram buharı, 100 derecede 1 gram suyu 1 gram buhar yapmak için gereken enerjinin büyüklüğünü görüyor musunuz arkadaşlar? O yüzden yoğuşmalı kombi reklamları var. Değil mi? Niye yoğuşturuyor? Bu enerjiyi orada yüksek basınç altında yeniden sıvılaştırıp bu enerjiyi dağa, taşa, uzaya atmamak için. Ve o enerjiyi döndürüp yeniden suyu ısıtıp evin ısınması için kullanması için. Hocam kullanmasa ne olur? Ne olur? Daha fazla doğalgaz kullanılır. Daha fazla doğalgaz da gelen zamlarla birlikte babanızı delirtir, annenizi delirtir. <laughs> O yüzden iyidir yani yoğuşmalı kombi. Reklamını da almış olduk. Şimdi arkadaşlar geçtik. Buharın ısınma bölgesi kızgın buhar bölgesi. Ne yaptık? Artık her şeyi buhara getirdik. 100 derecede buharız. Ötesi. Hocam ötesi yok. İstediğin kadar ısıt. Yani 100 santigrat derece buharın verdikçe ısıyı artık istediğin kadar sıcaklığını arttırabilirsin. Bu noktada arkadaşlar yine delta T var mı? Var. Delta T varsa kinetik enerji artışı var mı? Var. Ne güzel. Formülümüz MC delta T ama bu sefer C'miz C buhar. Yani öz ısı var. Hocam buz 0,5'ti. Su 1. Yani 1 gramını 1 santigrat arttırabilmek için buzda 0,5 kaloriye ihtiyaç duyarken suda 1. Suyu sıcaklığını arttırmak daha zor. Buharda da 0,5'e geri düşüyoruz arkadaşlar. O zaman çarptık böldük ne çıktı? M, C, delta T 100 kalori de buradan çıktı. Sonuç.
Eksi 30 derecede 10 gram buz parçasını 120 derecede kızgın buhar hale getirmek için şu bulduğumuz sonuçları toplayacak olursak bu neydi arkadaşlar? 150 kalori. Eksi 30 dereceden 0 derecede buz yapmak için. X'de buz. 0 derecede buzu 0 derecede su yapmak için 800 kalori harcadık. Ne yaptık? 0 derece suya geldik. 0 derecedeki sudan 100 derece su yapmak için 1000 kalori harcadık. Sonrasında arkadaşlar 100 derecedeki kaynamaya yeni başlamış suyu 100 derecede tamamı buhar hale getirdik. En çok burada harcadık, farkında mısınız? 5400 kalori harcadık ve sonra üstüne bir 100 kalori de 100 derece buharı ne yapmak için harcadık arkadaşlar? 120 derecede kızgın buhar haline getirmek için harcadık ve sonuç olarak 7450 kalori harcadık. Kıssadan hisse, Arapça. Arapçayı çok seviyoruz. Türkçesi işte olaydan pay. Hal değişimi olmayan sıcaklık artışı delta T olan bölgelerde Q eşittir mc delta T yapıyoruz. Hal değişimi esnasında ML yapıyoruz. Hal değişimi yoksa kinetik enerji artıyor. Hal değişimi varsa molekülün potansiyel enerjisi artıyor. Bakın arkadaşlar, kinetik enerji, potansiyel enerji deyince aklınıza 7. sınıf gelip de şu kalemi yukarı kaldırdığımda potansiyel artıyor gibi gelmesin. Biz burada moleküllerin kinetiğinden, potansiyelinden bahsediyoruz. Molekül dediğim küçücük bir H2O molekülü mesela. Onun titreşimi, hareket hızı, kinetik enerji. Ve birbirleriyle olan o zayıf etkileşim diyeceğiz lisede. O etkileşimde molekülün molekülü birbirini çekmesi, yay gibi düşünün. Bunu birbirine çektiğinizde yayda da enerji depolanıyordu. Burada da depolanıyor. 7. sınıfla da bir bağlantı kurmuş olduk böylece. Peki 160 derecede kızgın buharın eksi 45 derecede suya dönüşümünü gösteren grafiği çizelim. Gönül ister ki siz yapın ve hiç cevaba bakmadan ne yapın arkadaşlar? Hemen aşağı yorum kısmına yazın. İnşallah gönül çok şey istemiyordur. Ve yapamadığınızda neresinde takıldıysanız oraya da yoruma yazın ki ben bir sonraki videoda çözeyim. Hadi bakalım bir de böyle deneyelim. Evet, mesela 80 derecede 100 gram su ile 20 derecede 200 gram su karıştırılıyor. Karışımın bir süre sonra sıcaklığı ne olur? Bakın arkadaşlar, burada bir karışım sorusu var. Bunu size assign etmiyorum. Eve ödev vermiyorum. Niye? Benim örtmem lazım. Çay içmeden olmuyor tabi. Bir yudum çay, bir soru. Haydi. 80 santigrat derecede 100 gram su. Arkadaşlar iki şeyi birbirine karıştıracağız. Bakın burada karışanlardan ikisi de sıvı halde. İkisi de sıvı. Şimdi şöyle yapalım. Birincisi 80 santigrat derecesi var. 100 gram var ve C'si 1 kalori bölü gram santigrat. Peki diğerini arkadaşlar 20 santigrat derece. 200 gramımız var elimizde. Hani şu T2 diyelim, şuna M2 diyelim.
Ve C2 diyelim. Şunlara da 1 diyeceğim. C2 yine 1 kalori bölü gram santigrat çünkü ikisi de su. Arkadaşlar şuna T1 dedim. Şuna M1 dedim falan falan. Peki şimdi bu soru nasıl çözülecek arkadaşlar? Hemen bir bakıyoruz nasıl çözülecek. 1. Şimdi arkadaşlar 80 derecede ve 20 derecede. Kimden kime ısı geçiyordu? Sıcaklığı yüksek olandan sıcaklığı düşük olan ısı geçiyordu. Demek ki şöyle bir ısı geçişi olacak. Peki ısı geçtiğinde arkadaşlar denge sıcaklığı nerede oluyordu? Yine bunların hepsini işledik. Nerede oluyordu arkadaşlar? 20 ile 80 arasında bir yerde oluyordu. Hatta ben size demiştim ki işte MC'leri eşit çıkıyorsa, bakın bu 100 gram, bu da 200 gram, bunların çıkmıyor. MC'si büyük olan tarafa yakındır. 20 ile 80'in tam 50. MC'si büyük olan taraf 20. Demek ki 20 derece ile 50 derece arasında bir sıcaklık bulmamız gerekiyor. Ama bunu nasıl bulabiliriz? Ben size şöyle anlatıvereyim. Şöyle kırmızı renk yapayım. Şimdi şurada anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar bu 80 derece olan ısı verecek mi? Verecek. Nasıl verecek? M çarpı C, M1 çarpı C1 çarpı 80'den T dengeye kadar bu verilen ısı olacak arkadaşlar. Peki 20 derece olan ısı alacak mı? Evet. M2 çarpı C2 çarpı T denge daha büyük bir sıcaklık. T denge eksi 20 kadar da alacak. Peki dışarıdan alan veren var mı? Soruya göre yok. Yani ondan ona geçecek. O zaman bunlar eşit. O zaman arkadaşlar hemen yapalım. Şöyle küçük küçük yazayım sığsın. 100 M1 C1 1 ve 80 eksi T denge eşitmiş arkadaşlar. M2 200 gram çarpı C'si yine 1. Nereye eşitmiş bu arkadaşlar? T denge eksi 20'ye. Bakın büyük olan sıcaklıktan küçüğü çıkarıyorum. Denge sıcaklığı zaten 20'den büyük. Çünkü 20 ile 80 karıştığında 80'den küçük 20'den büyük bir sıcaklık denge sıcaklığı olacaktı. Peki hemen yapıyorum. 100 çarpı 80 buradan 8000 çıktı. Eksi 100 T denge eşittir. Buradan ne çıktı arkadaşlar? 200 T denge. Buraya 100'ü yazmayı unuttum değil mi? Eksi 100 T denge. 200 T denge. Yerimiz dar, kusura bakmayın. 200 T denge eksi 20 çarpı 200 ne yapar? 4000 yapar. Peki arkadaşlar T dengeler şu tarafa atılırsa ne olur? Eksi 100, 100 daha 300 T denge olur. 300 T denge. Şu eksi 4000 bu tarafa atılırsa ne olur? 12.000 olur. Şu iki sıfırları götürdüm. 120'yi de arkadaşlar kaça böldüm? 3'e böldüm. Denge sıcaklığı ne çıktı? 40 santigrat dereceye çıktı. Zaten ne demiştim? 50'den az olması gerekiyor demiştim. Hakikaten bulduk. Evet, ne yaptım arkadaşlar? Verilen ısıyı alınan ısıya eşitleyerek denge sıcaklığını bulmuş oldum. Nerede buldum? İkisi de sıvı iken buldum. Evet.
Kaba tahmin yöntemi. Ben çözdüm zaten soruyu. Neyse, bir de burada çözülmüşü var. Kaba tahmin yöntemi arkadaşlar şu. Kütleler eşit olsaydı demiş ya. Burada çünkü C'ler eşit, sadece kütleye bakmış. Ama olay şudur. MC çarpımları eşit olunca arkadaşlar. Mesela bize verilen karıştırılacak maddelerin kütlesiyle kendi öz ısısını çarp. Bunun kütlesiyle kendi öz ısısını çarp. O çarpımlar eşitse sıcaklık, son sıcaklık, denge sıcaklığı ikisinin sıcaklıkları toplamı bölü 2, yani aritmetik ortalaması olur arkadaşlar. Ama bizde değildi. Bizde MC çarpımı 20 santigrat derece olan da daha çoktu. O zaman ortası 50, ortası 50, 20 ile 50 arası bir şey diyeceğiz. Mesela MC çarpımı 80'de daha çok olsaydı 50 ile 80 arası bir şey diyecektik arkadaşlar. Peki, evet, burada aynısını söylemişiz. Ve tam sonuç yönteminde de 40'ı bulmuşuz. İsterseniz bir üstünden geçebilirsiniz. Ama benim size tavsiyem bir de siz çözün, sonra çözüme bakın. Yani anlamış mıyız acaba diye karışım sorusu. Burada arkadaşlar size bu tam sonuç yöntemi gibi şey sormayacaklardır diye düşünüyorum. Yani sayı sormayacaklar, mantığını sormaya başladılar. Ama bir önceki tahmini yapabilirsiniz. Tahminde ne yaptık? MC, yani ısı sığaları eğer eşitse dedik. Eşit değilse bile, bizim soruda eşit değildi. Eşit olsaydı 50 çıkardı. Peki kimin ısı sığası büyük? 20'nin. O zaman 20 ile 50 arası bir şey çıkardı diyoruz. Yani bu yöntemi bilmeniz gerekiyor. Arkadaşlar böylece dilimiz döndüğünce en ayrıntısına kadar sizlere bu üniteyi anlatmaya çalıştık. Bundan sonraki ünite konu anlatımları gelecek. Aynı zamanda yeni nesil soru çözümleri de gelecek. Biz sözümüzde duracağız arkadaşlar. Hazirana kadar, sizin sınavınıza girene kadar biz sizi en iyi şekilde özel ders alsanız ya da işte ne bileyim çok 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 iyi dershanelere gitseniz ondan daha iyi şekilde hazırlamaya ant içtik. Bu yolda sizinleyiz. Hep beraber devam edeceğiz. Hırsımızdan ve çalışmamızdan asla bir şey taviz vermeyin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.